Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile hesabımı tanıtacağım.
Yerin dibine batsın aşk sevgisi, niye bana denk gelir hem de böylesi. Yolunu ömrümü serdim, yetmedi bitmedi dinmedi gitti şu öfkesi. Bahane arıyorsun, suçunu biliyorsun, işine geliyorsa seviyorsun, olmadı bozuyorsun boş beni üzüyorsun, bir türlü çözemedim, beni deli ediyorsun.
Evet arkadaşlar, başlayabiliriz.
Hep bitirip hep bir kavga, sürekli bozuyorsun aramızı zorla. Uykudan uyanırım sönmüş mesajla, bıktım usandım beni bir sal ya. Herkesi görüyorsun bana mı körsün, şu cümle alem halimi görsün. Anlayacak beni elbet bir gün, geriye döndüğünde biri beni dürtsün. Biri beni dürtsün bu rüyamı, dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor bana ne yüzüme gülüyor, hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı. Deli ediyor beni, deli ediyor, beni gidip aleme rezil ediyor.
Bunu iki defa çıkarmıştım.
Gibi birisini bulacak sanmış, ah işte bu da beni güldürüyor. Deli ediyor beni, deli ediyor, beni gidip aleme rezil ediyor.
Şunu da seviyorum yani, güzel.
Ben gibi birisini bulacak sanmış, ah işte bu da beni güldürüyor.
Kullandığım vardı. Şimdi kaslara geçelim. Şu kalıcı. Şurada bunu biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, gerisinden fazla değil. Şöyle göz.
Kiminse kafası dik, kafayı yedirtir insana haliniz. Car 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 bibi bitmediniz, beni delirtip
Şu maske var.
Ne geceniz belli de gündüzünüz, hep dert hep sinir, aşk öldürdünüz.
Maskara şey var. Maskara. Maskara değil de maskaraya benzer bir şeyimiz var. Şu kurut şeyimiz var.
Bir deliye döndürdünüz. Bir gün anlayacak beni, dinleyecek
İki desansım var arkadaşlar.
Bunu görebilecek
Diğerleri fazla değil. Bunları fazla göstermem gerekiyor.
Bu rüyamı dar etti bana koca dünyayı.
Şu var.
Bana ne yüzüme gülüyor, hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı.
Şunu kullanıyorum.
Deli ediyor, beni gidip aleme rezil ediyor.
Şu var. Ben bildiğiniz var da var. Şunu seviyorum. Ayakkabılarından fazla ileri yok.
Gibi birisini bulacak sanmış, ah işte
Gidelim silah desenlerine, en sevdiğim bölge. Arkadaşlar yükseltilebilir karton 8'im var. Onun dışında şunlar var. M24'üm yok arkadaşlar. AVM'm var. Bunda yok.
ah işte bu da beni güldürüyor.
Şunu göstermemiştim, pardon. AKM'de iki tane var arkadaşlar. İki tane var arkadaşlar. Şu da var. Hemen altım yok. Scar'ım var bir tane. Şöyle. Groza'm yok. M700'üm var destansı. Şu da var. Araba, bir dakika pardon arkadaşlar. Yanlış oldu. Arkadaşlar Uzi de yok. Bunlarda da yok. Şu var. Şunu indirmemişim. Tavada desenim yok. Bu da yok arkadaşlar. Gidelim araç desenlerine. İki tane arkadaşlar. Şu var. Bir de şu var. Şunu kullanıyorum. Hiç yok arkadaşlar bunlara. Senden hiç yok. Buggy bir tane var, kalıcı değil de. Plana gelmiş bildiğiniz gibi. Emojileri geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Uçak desenimden bir tane var. Parçalarından 3 tane var arkadaşlar. Sistem da var. Şuradan destansı. Bunu evet arkadaşlar. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar, devam edelim şöyle. Şimdi mobizenimizi şöyle bir alalım bir köşeye. Şöyle iyi. Ay kastım. 249. Hile değilim arkadaşlar. Gördüm adamı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, cihazım kasıyor. Yani o yüzden gameplay çekmiyorum. Ay feci kastı. Allah'ım bu ne kasma. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ambarın devamını getiremeyeceğim, kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.